Halka sesleniyor.
Sevgili flörtüm. Yemekteyse sarılma.
Yok, first date'imiz yatak.
Ama yemekten sonra film izlemeyecek miyiz canım?
<laughs> Hayır, evimize gideceğiz. İyi hadi Allah yolunu açık etsin.
Tamam sen de bilemem. Param da yok.
<laughs>
<laughs> Yolda kalırım vallahi.
Aa, başkasıyla eşleştim.
Hele karşındakine hoşlanıyorsan var ya, bir lira atılıyor ya böyle tring diye.
<laughs>
Hop şaka, hop şaka, hop woohoo. <laughs> Bir bir değil.
Sevgi yok.
Sevgi olabilir.
Bodozlama.
Öpme.
Öptüm mü?
<laughs>
<laughs> Konuşurdum. İkizler Burcu'nun Allah belasını versin öncelikle.
Merhaba, ben Devrim.
Ben Aleyna.
Biz doksan dokuzdan beri çok yakın iki arkadaşız. Ve bugün burada bir YouTube kanalı açmak ve sizlerle beraber bir program çekmek istedik. Programımız şöyle olacak. Cansu moderatörümüz. Cansu bize bizim daha önce görmediğimiz soruları soracak. Her bölümde de biz o soruları ya yapardım yapmazdım soruları olacak ya tercih soruları olacak. Bunlara yönelik videolar çekeceğiz. Amacımız hep birlikte eğlenmek. Bize katılırsanız çok mutlu oluruz. İlk konumuz first date. First date ile başlıyoruz.
First date nedir?
First date nedir? First date, birinci date, ilk hani merhaba merhaba hadi dateleşelimdir.
Değil bence.
Nasıl değil?
Benim için first date evlenmeden önceki kına gecesi first date.
Kına gecesi first date.
<laughs> Hayır ya.
Ya
Tanıma, first date sen- senin için anlamı ne?
benim için ben mesela uygulamadan ya da normal bir şekilde biriyle tanıştım. İlk kahveye gittik, yemeğe gittik, bir şeye gittik beraber, tiyatroya gittik. O bir first date'tir.
Ha, benim için öyle değil.
Senin için nasıl?
Yani mesela işte tanıştık bir arkadaş ortamında diyelim. Orada zaten tanıştım. Arkadaş oldum.
Yemeğe gidelim dedi.
Duygusal yok. First date değil. First date değil.
Ne zaman first date?
Bir şey olma ihtimalinin olabilite ihtimali olduktan sonra <laughs> oluşan.
Köprüden önce son çıkış.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen. Yüzükten önceki ilk buluş.
Yüzükten önceki ilk buluşma. Ne güzel oldu ismi, yüzükten önceki ilk buluşma.
<laughs> Aynen. Bence çok iyi.
Evet, Cansu şimdi bize sorular soracak. Buyur Cansu, sendeyiz.
İlk buluşmada hesabı tamamen karşı tarafa bırakırdım ya da bırakmazdım.
Nisan ödemeli.
Niye ben ödüyorum?
Senin first date'inde. Çünkü bu zamana kadar hep öyle yaptın. Sen ödemelisin.
Ya ben şöyle yapıyorum sadece. Cüzdanımı açıyorum ve biraz şov yapıyorum. Ya saçmalama falan yapıyorum. Karşımdaki de hiçbir zaman sen saçmalama demedi yani. <laughs> Hep ben ödedim.
Ben bak ilk soruda orta yolu bulduk Cansu. Nisan ödemeli.
Evet, ben ödemeliyim. First date'de ben öderim.
Nisan ödemeli. Aynen. Benim first date'imde de o ödemeli.
Bırakmazdım yani.
Yani birinin first date'i varsa beni arasınlar, ben gelir öderim.
<laughs> Aynen. Aynen.
İlk buluşmada hesabı karşı tarafa bırakmıyorsun.
Hayır, ilk buluşmada hesabı kesinlikle karşı taraf ödemeli.
Bırakmak istiyoruz ama ihale usulü gibi düşün.
Hayır, bir de ne yediğimize bağlı. Yani mesela yok, ne yediğimize de bağlı değil. Ödesin.
Doğal değil.
Ödesin ya.
Nisan öder ama.
Hayır, ödesin, karşı taraf ödesin.
Ödesin ama bu zamana kadar ne oldu?
Ama bu zamana kadar sormuyor ki.
Ama sen bunu hiç uygulamadın ki.
Ama biz ben kendi işlerimizi mi açıklayacağız burada yoksa insanlara fikir mi vereceğiz?
Uygulamadığın bir şeyi nasıl yapabilirsin? <laughs> Tamam, karşı taraf ödesin.
Karşı taraf ödesin.
Aynen.
Tamam.
Biz çok ödedik. <laughs>
Evet.
Keyifli sohbetler sunar.
Tecrübelerimizden. <laughs> Aynen. Aynen.
İlk buluşmada sarılmaya çalışırdım ya da çalışmazdım.
Çalışmam.
Hayır yani şu konuyu tam anlayamadım.
Niye durup dururken birine sarılmaya çalışıyorum?
Hayır ya onu anlayamadım. Mesela otururken şey mi yapıyorum böyle?
Hayır abi, kolunu atmak olabilir mesela.
Ama ilk buluşmada niye bunu yapıyor?
Ha olur olur. Olur olur. Olur olur.
Tanımıyorum ki. Yok, yapmazdım.
İlk buluşmada şuna düşmez misin? <sighs>
Ben mi? Sence düşer miyim?
Bunu yapmaz mısın?
Hayır. Hayır.
Beğensen.
Niye böyle bir şey yapayım ya?
Hiç.
İlk buluşmada neyini beğendi? Hesap ödemesini.
<laughs> Hesap ödemesi.
<laughs>
Ya bu hiçbir şey yapmıyor ki ilk buluşmada.
Yapmazdım ama ya tanımıyorum ki. Bunu yapmazdım. Niye sarılmaya çalışayım abi tanımadığım insana? Yolda yürürken birine sarılmaya çalışıyor musun sen?
Sarılmaya gelene kadar.
Ondan farksız benim için yani o kişi.
Bir hedef olarak koymam kendime. Ama hani karşı taraf sarılmak isterse. Bir kere en basitinden.
Ama sen çalışır mıydın diyor.
Hayır, bu arada bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey olmadı diyelim. Yemek yedik sadece. Ve gideceğiz, vedalaşacağız. Hani şey yaparım. Hadi görüşürüz.
Tamam. Ama ekstra...
Hani bu sarılmayı yaparım.
E tamam, onu ben de yaparım, o kadar hayvan da değil.
Ama böyle bir hani içime sokayım seni.
Ha şöyle ya da durup niye şunu oldu?
Ha yani. Hayır ama mesela film izliyorsan falan vardır ya o klişe böyle elini ayağını.
Ne zaman filme geçtin? En son masadaydık.
Bir dakika biz...
<laughs> En son yemekteydik.
Ama yemekten sonra film izlemeyecek miyiz canım?
<laughs> Hayır, evimize gideceğiz.
Tamam, first date'imiz yemek mi? Yemek tamam. Tamam yemekteyse sarılmam.
Yok, first date'imiz yatak.
Hayır tamam yemek.
<laughs>
İlk buluşmada eski sevgilimden bahsederdim ya da bahsetmezdim.
Hayır. Hayır.
Kimin eski sevgilisinden? Benim öyle birisi yok.
Kendi eski sevgilimden. Kendi eski sevgilinden bahset. Eski sevgililerinden bahseder misin? Bahsetmem.
Ya da karşı taraf bahsetse mesela.
Sorarsa
Karşı taraf da bahsetmesin abi.
aynen çüş, aynen ne o ne onu, iyi onları da çağıralım.
Hiç istemem ya.
Onlar da gelsin şuraya.
Evet hiç istemem.
Yok aynen.
Ex, ex hiç konuşulmaz. Hep next.
Evet. Yoktu. Yani ben o masaya oturduğum an ex öldü.
Evet.
Yok.
Hani belki ilişkinin ilerleyen zamanlarında bir konu açılırsa konuşulabilir ama yine ben gerek olduğunu düşünmüyorum.
Aynen. İşte ama sorarsa en son ilişkin ne zaman oldu?
Ha öyle bir örnek verebilirim. En son ilişkin ne zaman oldu? Şu zaman oldu. Her zaman da doğruyu söylemem bu arada.
Olmadı. Ben de doğruyu söylemem. Yalanı severiz.
Evet. Asla ilk ilişkide doğruyu söylemem. Haberiniz olsun.
Ama şimdi niye ben ex'ten konuşuyoruz ki? Bir biz ben ha, aynen.
Evet bir de sana ne? En son ilişkin ne zaman bitti? Neden bitti?
Hayır, barıştıracağım bizi.
<laughs> Yani.
Hayır bir de ben haksızsam da diyecek miyim? Ben ona şöyle kahpelik ettim, böyle yaptım. Ki böyle bir şey olsa benim eksimin şey yapmaması <laughs> lazım yani.
Yani bitmesi gerekiyordu. Bitti. Yaşandı bitti.
Aynen.
Saygısızca kime ne?
İlk buluşmada ben ilişki istemiyorum aslında derdim ya da demezdim.
Hmm.
Kardeşim ilişki istemiyorsak niye buluşuyoruz?
Şöyle olabilir. Hani git gözünde çok büyüttün, geldi karşına oturdu, böyle bir istemedin.
Ay o da çok yalan olur. Ben aslında ilişki istemiyorum.
Hepimiz kardeşiz bu ka... Ama ne diyeceksin? Elektrik alamadım mı diyeceksin?
Mesela benim şu an bir tane flörtüm var, tamam mı? Benim bir sürü flörtüm var. Bir tanesi.
Yorumlarda buluşalım.
Sürekli, <laughs> ay sürekli yani uygulamadan tanışmışız. Instagram'a geçmişiz.
Sürekli buluşalım, görüşelim, buluşalım, görüşelim. İşte diyorum ki işim var, şunu yapacağım. O bitince. Ya şunu yapacağım ondan önce falan. Ya ben zaten müsait olsam, şimdi ben bu ısrardan rahatsız oluyorum. Ben zaten müsait olsam ve görüşmek istesem bir görüşme programı ayarlarım. Ya da karşı tarafın ayarlamasını sağlarım.
Burası senin flörtüne seslen, halka sesleniyor.
Sevgili flörtüm.
<laughs> Bunu yapma.
Abone olun.
Yani mesela bu çocuğa ben rahat rahat derim. Ben ilişki istemiyorum. Ama bu şöyle bir şey.
Tamam, kişisine göre değişir bence bu.
Ben seninle ilişki istemiyorum.
Bunu niye söyleyeyim canım, kalbini kırayım.
Ama öyle. Niye yalan söyleyeyim? Ben ilişki, yok ben istiyorum ama seninle istemiyorum. Seni beğenmedim çünkü. Bence insanlar insanlara bunları diyebilmeli.
Yo, sıçalım birbirimizin ağzına <laughs> beğenmedik diye.
Hayır, açık açık yani çok iyisin, çok tatlısın. Sen bana çok güzel bir örnek vermiştin. Mesela bir insan iyi. Mesela bizim bir arkadaşımız var X. Çok iyi biri. Ama ben sevmiyorum. Bu onu kötü yapmıyor. Bu çok iyi bir insan. Çok daha iyi yerlere gelse çok mutlu olurum. Ama onunla arkadaşlık kuramam. Yani o yüzden onunla arkadaş olmaya çalışmıyorum. Buradaki mevzu da o. Yani o adam iyidir, o kadın iyidir, kötüdür. Burasında değilim ben mevzunun. Ben seni beğenmedim. Seninle bir ilişki yürütemem ve bunu açıkça konuşmalıyız.
Tamam. Ama bir daha zaten göreceğim mi o insanı?
Ama ben ona dersem ya ben bir ilişki istemiyorum aslında falan dediğimde şey yapacak. Tamam ben seni ilişki isteyene kadar beklerim.
Kimse kimseyi beklemiyor abi. Bak oradan kalktığın anda hop bildirim. Aa, başkasıyla eşleşti. Zaten öyle bir dünya yok. Hani bence direkt ben şu kafadayım.
Evet.
Ben, ben ilişki istemiyorum, kişisine göre derim.
İlk buluşmada eve kadar bırakmasını isterdim ya da istemezdim.
Gene kişisine göre değişir. Bak ben şöyle söyleyeyim. Mesela hiç diyelim ki çok kötü bir midem falan falan olacağım. En yakın arkadaşımı falan aldırtırım kendimi. O an böyle şey F B I ekipleri gelir koluma bunu tutukluyoruz falan <laughs> deyip kendimi oradan uzaklaştırırım.
Ya şöyle bir yerden düşünüyorum. Ya evet çok iğrenç biri ise evimi öğrenmesini istemem.
Evet.
Bir de şimdi Türkiye'de kadın olmak gibi bir gerçek var.
Yani.
Öyle evimin herkesin öğrenmesini istemem. En yakın yere bıraktırırım. Ama mesela çok be <laughs> çok beğendiğim hani ve ilişkiye devam etmeyi düşündüğüm biri ise yine ben şey yaparım.
Evim yan bloğa. <laughs> Yan bloğa.
Ya saçmalama ben şuradan giderim falan yaparım. Ama karşıdaki de hani ey tamam sen git o zaman <laughs> derse çok üzülürüm.
Aynen. <laughs> Evet. Aynen. Benim de korkum o.
Çok üzülürüm yani.
Bir de o.
Düşünsene, ya sen zahmet etme, ben bir de ben çok uzakta oturuyorum.
Heh. Evet, he, onu diyecektim. Yani normalde bir yerde oturmadığımız için.
Evet ben çok uzakta oturuyorum ve bana dönüp hani ya zahmet etme ben şuradan taksiye binerim derse taksiye de binemem.
Evet. Aynen. İyi hadi Allah yolunu açık etsin.
<laughs> Param da yok.
<laughs>
<laughs> Yolda kalırım vallahi.
Ama işte buradaki avantaj yakın arkadaşlarımızın arabası olması.
Evet.
Ama ben yani kişisine göre değişir. Bıraksın ya da siksin gitsin.
Evet kişiye göre değişir.
<laughs>
İlk buluşmada telefonunu kurcalar mıydın, kurcalamaz mıydın? Yani şöyle düşün.
Hmm.
Mesela telefon masada duruyor. E, tuvalete gitti ve
Ben bunu ilişkideyken de yapmazdım.
Ben de.
çalıyor ya da mesaj geldi.
Katiyen. Katiyen yani ben bunu ilişki içinde de yapmam.
Aynen.
Hatta şöyle bir yerden yapmam ben bunu ilişki içinde. Özellikle çok seviyorsam asla kurcalamam. Çünkü aynen ben bir şey görürüm, benim kalbim çok kırılır.
Üzülmemek için. Evet. Aynen.
O yüzden ben ilişkide de telefon, ben arkadaşım telefonu da karıştırmam.
Ben de aynen. Hiç hayatım boyunca.
Yani Aleyna'nın telefonu da açık olsun.
Evet.
Hiç girip WhatsApp'a yazmam yani ne yazmış hakkında diye.
Yukarıdan mesaj bile gelsin arkadaşımınkini de okumam.
Bakarım. Hani merak şeyim var. Yani şöyle gözüm gider veya Aleyna'ya çok yaparım.
Hmm.
Kimle konuşuyorsun, ne konuşuyorsun gibi. Ama hani Merak etmem.
Ha, ben de yok.
Hani şey olmaz, beni tatmin et... Merak etmem değil de.
Tatmini de geçtim. Arkadaşım da belki bana söylemek istemediği başka bir sıkıntısı vardır. Başka bir şeyin içindedir. Kimsenin tan Hayatım boyunca hiç kimseye yapmadım yani.
Ha, yani. Ben de yapmam.
Yapmam da.
İlk buluşmada sessiz kalmamak için boş muhabbet açardım ya da açmazdım.
Net açardım.
Şakamatik. Üf.
Ne, hele karşındakine hoşlanıyorsan var ya, bir lira atılıyor ya böyle tring diye. Hop şaka, hop şaka, hop woohoo. <laughs> Çok boş muhabbet açardım yani.
Ama sarmazsa muhabbet.
Boş muhabbet değil de ben böyle şey olurdum. Ne kadar bildiğim kitap, ansiklopedi <laughs> bilgisi varsa. Zeka, aynen, aynen.
Kusardım oraya.
Zekadan hoşlanıyorsa falan böyle izle.
Tabii. Ben de mesela her flörtüme ayrı bir persona oluştururum.
Formüller falan. <laughs> Aynen.
Neyden hoşlanıyor? Biri bilim kültür mü?
Kişisine göre.
Ay şey, genel kültür mü? Onunla genel kültür. Spor mu? Spor. Çizgi film, çizgi film, müzik, müzik.
Müzik mi? Opera. <laughs>
Hepsine göre ayrı bir persona oluşturur ve ona göre davranır.
İlk buluşmada onunla fotoğraf çek çekilirdim, çekilmezdim.
<laughs>
Ha yok. Hayır.
Aa, aa. Ya ben bir tane akım gördüm. Şey, ee,
Bu bizim ilk buluşmamız, bu şu anki halimizde.
hayır, e, şimdi İngilizce çeviri yapacağım Aleyna için.
Karakolda.
<laughs> One Day One Day diye bir e, akım vardı. Ama bunu şey gibi yapmışlar. E, gün bir, hani ilk buluştuğumuz gün. Bir de bir gün, yani gelecekte bir gün.
He.
Ve genelde şey koymuşlar böyle, e, işte ilk tanıştıkları gün çektirdikleri fotoğraf ve düğün günü çektirdikleri fotoğraf.
Hmm.
Hani bir gün ama bir günde böyle gibi.
Hmm.
Aslında onu o akım yapmayı çok isterdim yani.
Sırf akıma katılmak için.
Sırf o kadar katılmak için bütün flörtlerime <laughs> Hani benim değişir ya.
<laughs> Yok, ben istemezdim ya.
Hani ne olacağına bağlı değişebilir. Eğer çok etkilendiğim biriyse ben fotoğraf çektiririm.
Yok, benim şöyle, ben biliyorsun fazla duygusal bir tipim. Fotoğraf çektirip de anı kalırsa ben onu silemem yani. Hafızamdan o kişiyi <laughs> gitse fotoğraflardan silemem. Hiç gerek yok.
İlk buluşmada öpüşürdüm, öpüşmezdim.
Öpüşürdüm.
Yapmazdım.
Öpüşürdüm. Ya şöyle ama yine kişiye göre değişir. Yani ben bu adamı beğendim mi? Ben bu adamla ikinciyi görüşmek istiyor muyum? İstiyorum. Arabada beni evin önüne bıraktı.
Hesabı ben ödedim.
Hayır, hesabı o ödedi.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
Mesela bak, hesabı ödemiş.
Hesabı ödememiş. Seni de eve bırakmamış. Birisini ilk buluşmada öptün mü hiç?
Öpmez. Öpmez. Ha.
Öptün mü? <laughs>
<laughs> Bir hatırlıyorum.
Ben bile üç kişi sayarım sana. Hayatımda her şey çok iyi.
Hayır.
Aşkım kapışmak oynuyor burada. Biz Aşkın Bey lütfen ikinci programda. Şuna bir ders verin.
Hayır.
İkinci programda yalan butonu
Şöyle.
Gerçekten vallahi ya.
açacağım. <laughs>
Yalan ya.
Hayır.
Anasını s*** yalanın yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ya ama mesela şöyle bir şey de var. Ya hoşlanmadıysam öpmezdim. Hoşlandıysam öperdim. Şundan bahsediyorum. Mesela zaten evet beğenmediğim biriyle first date'e çıkmam.
Hı.
Beğendim. Konuşması da güzel geldi.
Hı.
Buluştuk.
Hı.
Sonra sohbet derinleşti ve o sohbetten hoşlanmadıysam, ya şunu da yaşadık seninle, beni hemen al buradan.
Tamam, okey. Tamam.
Ben çıkmak istiyorum. Hani ben mutlu değilim.
<laughs> Çıkış derdi.
<laughs> Yani bir anda böyle
Tamam, o okey. Ama sonuç itibariyle öpüşürsün.
öpüşürüm zaten. Niye öpüşmeyeyim?
Ha, tamam. Ben yapmam.
Bu öpüşmez. Bu ölse aşkından öpüşmez.
Helal olsun kardeşim.
Ben yapmam. Ben karşı taraf beklerim.
Tamam.
<laughs> Bekliyorum otuz yıl.
İlk buluşmada burç konuşurdum, konuşmazdım.
Konuşurdum. İkizler Burcu'nun Allah belasını versin öncelikle. Evet.
Buradan İkizler Burcu'na söyleniyoruz.
Evet.
İnşallah kapatılırsınız.
Evet abi, böyle bir şey olamaz.
Ya bende de şöyle bir şey var. Ben de mesela bir ikizler erkeği ve kadını.
Genel ikizler Burcu genel.
Evet, iki, yok ikizler insan olarak ben ikizleri sevmiyorum.
İnsan olarak. Aynen.
Bir de kova erkeğini sevmiyorum. Yani gelip bana merhaba ben ikizlerim derse, merhaba ben kovayım derse hani bir an şey olabilir, böyle bir mavi ekranlar böyle.
Ben bu arada merhaba ikizleri biliyorsun. Yaptın. Burcun ne ikizler? Allah yolunu bahtını açık etsin <laughs> diyerek gitti de oldu benim.
Evet. İkizler ve kova.
İkizler don. Yani bir tek o. Ona kadar. Diğer burçları biliyor musun de bana bilmem bu arada.
Bilmem, ben de mesela yayım dese yay derim.
Ha. Ha okey yay.
Yani buraya yay da görelim.
<laughs>
<laughs> Çok kötü.
Aynen. Ama yay benim yükselenim bu arada. İstersen yayarım sana buraya.
Var mı? <laughs> Ben yükseleni bilmiyorum bu arada.
Ben hava grubu özellikle. Bak kova dedin, kova da hava grubu abi. Yani bilgim yok.
Bir bölümde de burç mu konuşsak?
Ama bilgimiz yok yani.
Aynen.
Bilmeyenler burç konuşuyor.
Biz
İlk buluşmada evine gitmeyi kabul ederdim, etmezdim.
ben etmem.
<laughs> Ben de etmem. <laughs> Yemin ederim etmem. Hayır. Şöyle etmem. Etmişliğim var. <laughs> Ama biz şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hatalarından ders alıyorum.
Evet. Biz şimdi neyi konuşuyoruz? Biz bundan sonrasını konuşmuyor muyuz?
Bir duruş meselesi ya bazı şeyler.
Tamam, ben de şunu söylüyorum. Ben first date'te e, yani bana sorsan şu an bugün gelip evime gelir misin diye gelmem.
Bundan sonra duruşluyuz.
Ama gelmişliğim var mı? Var.
Gittin. Oturdun, muhabbet çok iyi akıyor. Hesabı da ödedim.
Evine giderim.
Bak tam muhabbet akıyor.
<laughs>
Yani şimdi niye bize yalan söylüyorsun?
Ama bu sorular ben
Ama bak hepsi birbiriyle bağlantılı. Çok iyi geçmiş. Yok abicim ben gelmeyeyim bugün. Allah yolunu açık etsin, yarın görüşürüz bilmem.
içmezsin ben.
Gidiyorsun yani eve.
Bilmiyorum.
Gittin abi sen evde o şu an. <laughs>
İlk buluşmada içki içmeyi önerirdim ya da önermezdim.
Ha bir öneri de bilmiyorum.
Ben yani eğer kokteyl içebiliriz, isterse rakı içebiliriz ama ya.
Özellikle. Ha. Aynen bu benim bir önerim olmazdı yani. O,
Yani ama ya da şöyle sorayım.
Ya ben de.
İlk buluşmada alkol içer miydiniz yani?
Yani.
o yani buna hayır veyahut da evet yok diyemem yani.
Yani hiç alkol içmeyen biri ise hani saygı duyar.
Yok demem yani. Ha.
Yok, hiç duyamazdım ya.
Niye kızılcık şerbeti?
Aynen. <laughs> Bir an düşündüm Fatih Ünal'la <laughs> rakısının bir önemi geç.
Hayır. Şöyle mesela ilk buluşmada rakı içelim mi dedi. Yok demezdim.
Ha evet, ben de yani karşı tarafın isteğine bırakırım.
Ha, aynen. Ama öyle sarhoş da olmazdı.
İlk buluşmada çok beğensem bile belli ederdim ya da etmezdim.
Etmemeye çok çalışırdım ama öyle bir belli ederim ki ben.
Ben de.
Benim şöyle bir anım var. Bir çocukla, çocuğu çok beğeniyorum. Şöyle bakarken şunu yaşadım. Ay. <laughs> Çocuğun karşısında böyle elim gitti yani. O kadar belli ederim ben.
Ben de belli ederim. Ama benim belli etmem de şöyle.
Bu bunu belli şöyle ben yapabilir miyim taklit?
Ya. <laughs>
<laughs> Ay aşırı büyük hareketler. Aşırı büyük.
Bir de hiç göz teması kurmam.
Garson. <laughs> Çok büyük oluyor hareketleri.
Hayır hayır öyle değil. Hareketlerim çok büyük ama o kişiye karşı sıfır göz teması.
Tabii tabii o kişiyle hep şeyde böyle.
Hı hı aynen. Allah Allah şu bizim bakkal mı ya? Şu...
Sanki şundan tanıdık falan gibi.
İlk buluşmada kötü bir davranışını görsem direkt söylerdim ya da söylemezdim.
Söylerdim.
Söylemezdim.
Aa.
Direkt eks- yok.
Söylerdim.
Çünkü
Mesela şöyle düşün. Oturdum mekana ve şöyle yaptı. Garson hop!
tamam.
Ben böyle yaparım. İki dakika insan ol. O elini bir indir.
Yok, ben söylemezdim ki şovunu izleyeyim. Yani orada onu uyarsam önünde daha büyük yapacağı bir şeyin belki de önünü kesmiş olurum. Söylemezdim. Gecenin sonunda da zaten bilirsin ben bize rapor alırım yatmadan önce.
Ben söylerdim.
Söylemezdim.
İlk buluşmada onun sipariş ettiği yemeği denerdim ya da denemezdim.
Dener. Denerdim.
Denemezdim.
Dener mi? Niye denemiyor?
Denemezdim. Ben denemezdim.
Hayır, o bir şey söylemiş, sen bir şey söylemişsin.
Tamam.
Demiş ki tadına bakmak ister misin?
Yok istemem. Hastalığı var, o su var, bu su var. Onun yediği yemekten şimdi ben niye ilk buluşmadayım?
Aşkım kenarından kendi bıçağınla kes.
Yok almazdım. <laughs> Sen şu an tabağın yarısını yedin zaten göster.
Ben şöyle yapalım. Yarıdan sonra tabaklarımızı değiştirelim.
<laughs> Aynen.
Ben öyle bir insan.
Yok ben denemezdim.
Uygulamadan tanışmayı mı tercih ederdiniz yoksa böyle bir dost meclisi içinde?
Kesinlikle dost meclisinde ve bence yani uygulama kullananlar çıksın burada, çıkın konuşun.
Tabii ki de.
Kimse uygulamadan, uygulamadan tanışmak istemez. Yani uygulamadan tanışabilirsin. Ama hani keşke o insanı hayatında, evet yani uygulamadan tanışmayı sevmiyorum ben.
Oradaki insana da çok da saygı şey yapmıyorsun yani.
Ben gerçek hayatta gördüm.
Ben uygulamayı bile biliyorsun nereye taşıyorum.
Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bitti.
Süper. Teşekkür ederiz.
Ay çok üzüldüm.
Güzel. <laughs> Ya bizim için çok güzel bir bölümdü.
Biz çekerken çok eğlendik.
Umarım <laughs> biz çekerken çok eğlendik.
<laughs>
Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz. Şimdi hemen haftaya ikinci bölüm geliyor. Siz çok şanslısınız. İkinci bölümün fragmanını hemen göreceksiniz. Ama biz soruları bilmediğimiz için haftaya geleceğiz. Cansu bize yine sorular soracak ve biz onlarla ilk defa yüzleşeceğiz. Bizleri izlemeyi, takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Tıklama.
Teşekkür ederiz. Ama tepki versene.
<laughs> Ama sana bir midem bulandı. Bahane göt gibidir. Herkeste bulunur.
Ve herkes en büyüğü kendisininki sanır.
<laughs> Bahane, bahanenin en büyüğü.
Bahane.
Tabii tabii.
<laughs>
Bunu yapmaya.
Sus lan! <laughs> Biz kaç saattir burada bekliyoruz.
Ne lan nazik nazik Allah Allah.
Gelmişsin gevşek gevşek.
Aynen.
Bir coşalım bir karşılıklı bir Allah.
<laughs> Ortalık bir karışsın ayol. Bu gerçekten şey mi senin için?
Kim arıyor arayayım esme. Çok hoşuma gitti.
<laughs>
Nereye gidiyorsun?
Ne yaptım diyorum, vermiyorsun diyor.
Vermiyorsun diyor. Siktir git buradan.
Cansu biz bu kimse buna bağlanıyoruz bak.
Ay şu an hayalim biriyle ikinci buluşmadayım ve çok hoşuma gidiyor.
Ben.
Ay çünkü biz ikimiz de ağlayacağız.
Geçiriyorum. <laughs> Dikkat.
Bir de bendim.
İfşaladım kendimi.
Ben en azından bir kişi demiştim.